Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Anne Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün günlerden Arfe, bayram arfesi, çarşamba. Yarın Ramazan bayramı. Ben tatlı yapıyorum. Kalbura bastı. İki tepsi. Birini anneciğime, birini kendime. İlk tepsim pişti, pişti, pişti. Arkadaşlar pişti. Hemen ikinciyi sürelim. Aman Allah'ım, benim bu Türkçem ne olacak? Pişti, pişti. Olsun, pişti. Şimdi bunları ben şöyle borcama alıp burada hemen şerbetini dökeceğim. Şerbetini hazırladım. Şerbetini soğuk dökeceğim. Aa, aman aman aman. Kırılmayın, kırılmayın. Nazar değmesin. Kalbura <laughs> pastı niye oldu? Çünkü anneciğim canı istedi kalbura bastıyı. Ben de dedim ki fark etmez. Bu yılda böyle bir kalbura bastı tatlımız olsun. Hem anacığım canının istediği olsun. İçi cevizli yaptım. Şekilleri tabii benimkinin o kadar pek şey olmadı arkadaşlar. Hani ya hani internette böyle var ya kalbura bastı şeyleri falan, tariflerinin şekilleri. Maalesef benimki öyle olmadı. Çünkü ben normal normal kalburla yaptım. Bir taraftan bunları koyuyorum. Bir taraftan sizinle konuşuyorum. Aha bakın sığmadı. 4 tane buraya. Şuraya bir tane sığdırabilir miyiz dedim ama sığmayacak. Bunu hemen bir şeyin içine alayım. Buraya da sığmayacak. Abo. Allah. Şöyle sen de tatlısını şey yapana kadar sonra buraya alırım üzerine. Şerbetini dökelim. Ay siz hiç görmüyorsunuz ki oradan. Şöyle yapalım da. Heh. Siz de görün birazcık ne yaptığımı ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bir şeyler yapıyorum. Kamera doğru dürüst çekmiyor bile. Biraz büyük büyük mü oldu benim kalbura bastılarım? Şey yok ki. Ne derler onu? Sabır. Ben de onları küçük küçük yapacağım. Ama idare eder. Tatlım şerbetini neredeyse çekti. Çok az bir şerbet kaldı dibinde. Fazla da şerbetin içinde durmasın. Yumuşuyor. Bir tepsimiz daha bitti arkadaşlar. Şimdi ben bunun tarifini size en iyisi şeye aşağıdaki videonun altında kutu var ya, hani kutucuk, bilgi kutusu, oraya yazayım. Yaparken çekmedim işte. Şimdi bunları da şuraya dizelim anneminkini. Hepinizin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Allah'ım daha nice bayramlara çıkarmayı nasip etsin. Temennimiz huzur, barış. En mühimi bu arkadaşlar, sevgi. Bunları temenni ediyorum. Allah'ım artık dünyaya huzur versin, insanlara huzur versin. Kimse kimseyi kırmasın. Bu yıl ilk defa annemler burada.
Lütfüler de annesiyle beraber toplanacaklar ve kahvaltımızı burada beraber yapacağız. Kendimi hiç hazırlamadım daha. Aslında bu saatlerde böyle şıkır şıkır hazırlanıyordum. Böyle bayram şeyine giriyordum ama evimde kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı masası hazırlıyorum tabii ki. Onun için dedim önce kahvaltımızı yapalım edelim. Ev sahibiyim ya, anneyim ya artık burada. <laughs> Dedim ondan sonra ben kendimi bayrama hazırlarım. Burayı böyle bir hazırladım. Hiçbir şey kesmedim, doğramadım. Gelsinler ondan sonra yapayım diye. Peynir şimdiki şey olur, sararır. O çabuk kesilir. Burada beyaz peynirimiz var. Burada şey biber kavurmamız, hani böyle şakşuka gibi bir şey var. Burada yumurtalarım kaynıyor. Buraya da masamı hazırladım. Şöyle yavaş yavaş.
Eyvallah.
Ay. Babacığım unuttum.
Aklına getirdik.
Unuttum.
Aklına getirdik.
Unuttum. Ben ev sahibiyim ya, herkes benden gelsin bayramlaşsın diye bekliyorum ha. <laughs> Das ist kein Vatertag, das ist Bayram. Hand küssen, Hand. İyi bayramlar. <laughs>
Bugün buraya geldik bakalım. 10 senedir. <laughs> Ne var yok?
Teyzemin kızı aradı Hatice, onunla konuşuyor. En sonunda ben de bayramlarımı giyebildim. Eflatun ceket, altına böyle dantelli top giydim. Altına da siyah pantolon. Oy oy benim kızım, bir bakayım. Ya maalesef hava biraz şey oldu bugün değil mi Mile? İstediğimiz gibi olmadı. Olsun. Şöyle aynada bir bakalım dur. Nasıl olmuşuz anne kız? Hı? <laughs>
Was habe ich da eigentlich alles drin? Eine Maske.
Oy, çantasının içinde ne var? Maske. Arkada da kartonlar var Allah'ım. Cihan'ın eşyaları, geri gidecek eşyalar. Böyle Kirem sen de mi bayrama gidiyorsun? Şimdi biz elma saplama gidiyoruz. Allah'ım. Elmas ablama bayramlaşmaya gidiyoruz. Lütfülere gidiyoruz şimdik. Robota bakın Allah'ın aşkına. Arkaya oturmaya razı. Yeter ki araba kullanmasın. Bakın şimdi. Bak bak. Oraya sıkışacak şimdi. Robot nix Autofahren?
Ne?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Wir haben voll viel Platz.
Hayır öne binmesin o, babam binecek öne. Hadi baba. Geldi geldi. Gelebildi. Hadi bakalım. Gelin gelin.
Bayram mübarek olsun.
Tam güzel girişti hala.
Olsun canım. Bayramlaşılır önce.
Sana da.
Keyifli iyi mi orada? Oo, bayram yapıyorsun. Bayram bayram burada. Ha, yakaladım mı sizi? Yakaladım. Oo, bakın bakın çikolatalar da var aşağıda.
Gel ya.
<laughs>
Ya.
Canım benim.
Bunu mecbur alacağım.
Kız gel gel gel. Gel.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Ay Zeliha sen de istiyor mu? İstiyor mu kızım?
Ben istiyorum.
Sen isteme. Sana yok.
Ben de istiyorum.
Alacak.
Ich will auch. Al kızım, bu babanın.
Oo.
Oo, bak.
Sen de al, sen de al.
Nein, babanın değil de benim de kızım.
Al.
Benim kızım uykudan kalkmış. Aha bak parayı nasıl alıyor. Babaanne geliyor.
Furkan yok.
Getir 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 babaanneye bak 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 bak. Oo. <laughs>
Ha geldi. Ha Furkan da geldi.
Aa Furkan da geldi.
Furkan.
Geç Furkan paranı al.
Bu da babannen sana veriyor ha.
Oo.
O.
<laughs> Paralar dağılıyor. Furkan'a da vereyim.
Annem.
Furkan'a ben de vereceğim.
Oo.
Aa, ben Hatice'ye verdim değil mi?
Baksana be.
Hatice'ye verdim.
Hatice'ye verdim mi? Furkan sana vermedim değil mi? Gel.
Ben kaç defa şey yaptım kalkmadı yani.
Al. Oo, al bunu da al. Al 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 al. Tamam Hatice'ye verdim değil mi?
Ja, wenn dann musst du beide nehmen.
Tamam. Akşam yemeği bayram soframız hazırlanmış. Ayşen hazırlıkları yapmış. Abimler buraya geldi. Biz de buraya geldik. Bu bayram buradayız. Akşam yemeğine. Sabah bir yerde, akşam bir yerde. Benim kontrol etmem lazım. Bu pilava benziyor. Oo, burada fasulye yemeği var. Oo, burada ne diyorlar buna? Patlıcanlı oturtma mı diyorlar? Burada salata. Ben çok fenayım. Hemen her tarafı karıştırıyorum böyle. Ayşen yok ortalıkta. Ben bakıyorum neler yapmış, neler etmiş diye. Ayşen nerede kız? Evini karıştırdım yine. Mutfağını karıştırdım yine. Bu kimin?
Babamın.
Bir.
Al.
Wenn, dann müssen wir schon vorwarnen,
Sema dolduruyor.
<laughs>
dass ich mir hübsch machen kann.
Sen sus. Kamerayı çekerken bana söyle diyor, güzelleştireyim kendimi. Ay, bıktık senin saçlarından. Saçların zaten çirkin. Schau mal, du hast eh keine schönen Haare. <laughs> En güzel Lütfü'nün saçları vallahi. Herkes sofraya oturmuş. Gurbetçi anneyi davet eden yok. Niemand lässt mich sitzen und essen.
He.
Ya Lütfü gördün mü? Halanın pabucu dama mı atıldı?
Gurbetçi anne muss heute bedienen.
Sen başka yerde
Bedinen.
Hizmet etmesi lazım.
Sen başka yerde dolmalar atmış gelmiş o.
Abo, duydunuz?
Kafanı yorma.
Kameraman.
Kamera, evet ben kameraya çekiyorum. Yok ben ikinci posta oturacağız daha.
Dolmaları baklavalar atmış gelmiş o.
Bak bak bak, hiçbir yerde dolma baklava atmadım. Bu da beni rezil etti. <laughs> Elmas abla da yedim biraz dolma. Bir ilk posta yiyecekler böyle sığamıyoruz. Sonra ikinci postaya da biz oturacağız. Oo, bu ne kız? Kadayıf mı bu? Ne bu içinde?
Kadayıf, sahneli kadayıf.
Oy ay ay ay.
Annem yaptı size özel.
Yengem yapmış. Yengem. Burada da baklava var. Baklavalar gidiyor içeriye. Şimdi çayla. Çay yaptın mı kız?
Yaptım. Ama olması lazım.
Olmuştur olmuştur. İçeri.
Hi. Aha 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 Furkan aha aha aha. Allah. Aa aa. Das geht nicht gut. Miley üstün beyaz. Abinle maç oynama. Bak bak. Das geht jetzt nicht gut. Bak.
Okay, ich mache mit.
Cihan. Cihan sen büyüksün oğlum, dikkat et. Pass auf, du bist. Bak bak bak. Bak. Ana benim çaydanlık canlanıyor. Niye canlanıyor bu? Tam kamerayı açtım. Bir bayram günümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'ım daha nice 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 güzel bayramlar geçirmemizi, sağlıklı bayramlara kavuşmamızı, sevdiklerimizle beraber, sevdiklerimizle beraber inşallah. Aha da Silas geldi. Aha da Silas geldi. Ne var Silas'ım? Gel bakayım. Silas'ım, bayramı kutladın mı Silas'ım? Ha? Kutladın mı? Aşkım benim. Evet, umarım bu videom da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle 2 günlük bir video, Arife bayramı bir araya topladım. Çekim yapabildiğim yerde çekimler yaptım sizlere. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Destek amaçlı videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.